Geçtiğimiz günlerde Barbaros Mahallesi ve Dardanos bölgesinde yaşayan hayvan katliamları bu sefer Esenler Mahallesi'nde yaşandı. Esenler Mahallesi altmış metrelik yol ve Özlem Kayalı İlköğretim Okulu çevresinde onlarca kedi ve köpek ölü olarak bulundu. Kimliği belirsiz kişi ya da kişilerin zehirli yiyecekler ile öldürdükleri kedi ve köpekler hayvanseverleri ayağa kaldırdı. Kedi ve köpeklere yönelik bu meçhul saldırıları şiddetle kınayan hayvanseverler en kısa zamanda bu olayın sorumlularının yakalanıp adalet karşısında hesap vermelerini istiyorlar. Depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkımları gerçekleştirilen Merkez İlköğretim Okulu ve Vali Fahrettin İlkokulu'nun ardından Şemsettin Fatma Çamoğlu İlköğretim Okulu'nun da yıkımına başlandı. Okul Türkiye Cumhuriyeti Çanakkale Noteri Kemal Erkan'ın düzenlediği iki dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş tarih ve dokuz bin yirmi dört sayılı vesayetname ile Fatma Ayhan Çamoğlu'nun okul yapılmak ve okula Şemsettin Fatma Çamoğlu ismi verilmek üzere il tüzel kişiliğince gayrimenkullerini bağışlaması ile sağlanmıştır. Vasiyetname gereğince ilk tüzel kişiliği okulun bulunduğu sahayı ihya ederek bin dokuz yüz seksen üç yılında okul yapımına başlanmıştır. Okul otuz Eylül bin dokuz yüz seksen beş tarihinde kendi binası onarım görmekte olan Arıburnu İlkokulu olarak ve Fatma Şemsettin Çamoğlu Ortaokulu adıyla eğitim ve öğretime başlamıştır. on altı Ekim bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Sayın Vali Erdinç Büyükakalın tarafından resmi açılış yapılmıştır. Arıburun İlkokulu'nun onarımı bittiğinde okul sınıf ve personel paylaşımından sonra müstakil olarak on Mart bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Fatma Şemsettin Çamoğlu İlkokulu olarak eğitim ve öğretimini sürdürmüştür. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yirmi iki sekiz bin dokuz yüz seksen altı tarih ve yirmi bin yüz doksan üç makam onayı ile okul altı Ekim bin dokuz yüz seksen altı tarihinden itibaren İlköğretim Okulu olarak bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi öğretim yılında eğitim ve öğretime birleşmiş olarak başlamıştır. Ancak yerleşim yerinin hızlı nüfus artışı nedeniyle mevcut bina ihtiyaca cevap vermemiş olup bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan öğretim yılında okula dokuz derslikli bir ek bina yapılmıştır.
Daha sonra Fatma Ayhan Çamoğlu'nun vesayetinde bildirdiği üzere Şemsettin Fatma Çamoğlu İlköğretim Okulu adını almış olup hala eğitim öğretime bu isimle devam etmiştir. Çanakkale'de son yedi ayda beş bin üç yüz kırk dokuz araç trafiğe çıktı. Çanakkale genelinde trafiğe kayıtlı araç sayısı Eylül ayı sonu itibariyle yüz seksen iki bin iki yüz yetmiş üçe ulaştı. Türkiye genelinde Eylül ayı sonu itibariyle trafiğe kayıtlı on sekiz milyon altı yüz on altı bin seksen iki adet taşıtın yüzde elli ikisini otomobil, yüzde on altısını kamyonet, yüzde on beşini motosiklet, yüzde sekizini traktör, yüzde dördünü kamyon, yüzde ikisini minibüs, yüzde birini otobüs, yüzde sıfır nokta ikisini ise özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Eylül ayında doksan bir bin beş yüz elli üç adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Eylül ayında trafiğe kaydı yapılan toplam doksan bir bin beş yüz elli üç taşıt içinde otomobil yüzde elli ile ilk sırada yer aldı. Bunu sırasıyla yüzde yirmi bir ile motosiklet, yüzde on dört ile kamyonet, yüzde altı ile traktör takip etti. Taşıtların yüzde yedisini ise minibüs, otobüs, kamyon ve özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Eylül ayında trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı Ağustos ayına göre yüzde dört arttı. Bu artış otomobilde yüzde beş, minibüste yüzde elli beş, otobüste yüzde yetmiş dört, kamyonette yüzde dört, kamyonda yüzde yirmi yedi, özel amaçlı taşıtlarda yüzde yirmi üç, traktörde yüzde on beş olarak gerçekleşti. Motosiklette ise yüzde dokuz azalış oldu. Çanakkale'de Mart ayında yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi dört olan toplam araç sayısı Eylül ayında yüz seksen iki bin iki yüz yetmiş üçe ulaştı. beş ay önce açılışı gerçekleştirilen Kepez halkına hizmet veren Gisaç Market, açılışı özel indirim ve kampanyalar ile müşterilerine kaliteli hizmet vermeye devam ediyor. Gisaç Market yeni bir kampanyaya imza atarak yapılan yüz T L'lik alışverişlerde çekiliş ile Anneler Günü'ne özel bir Fiat Panda hediye edecek. Gisaç Grup Marketler Genel Müdürü Barış Bozkurt, Çanakkale T V mikrofonlarına kampanya ile ilgili bilgiler verdi.
Şu anda Gisaç Market'teyiz ve Gisaç Market'in yapmış olduğu büyük bir kampanyayı duyduk ve bilgi almak için Gisaç Market'e geldik. Ee, Gisaç Market'in e, genel müdürüyle beraberiz şu anda. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Barış Bozkurt, ben Gisaç Grup Marketler Genel Müdürüyüm.
Çanakkale'de Kepez'de olan şubemizle hizmete başladık beş ay önce. Müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda hareket ederek en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Çok güzel kampanyalar başlatıyoruz. Amacımız her zaman müşterilere en kaliteli ve en iyi ürünleri en iyi hizmetle sunmak. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi sizin de araba kampanyamız var. Çanakkale'nin en şanslı annesine bir Fiat Panda hediye etmek istiyoruz. Kampanyamız her yüz T L'lik alışverişte bir kupon veriyoruz ve Anneler Günü'nde yapacağımız özel çekilişle arabamızı noter eşliğinde değerli annemize takdim edeceğiz.
Ee, peki müşterileriniz için düzenlediğiniz başka kampanyalarınız var mı?
Tabii. Mesela Gisaç Plus kartımız var. Gisaç Plus kartımızla da amacımız iş, müşterilerimize yılın her günü, her haftası, her ayı yüzde iki indirim uygulaması yapıyoruz bütün alışverişlerinde.
Peki ilerleyen zamanlarda başka ne gibi projeleriniz olacak?
Şu anda Çanakkale Barbaros Mahallesi'nde bin metrekarelik bir market hazırlığı içerisindeyiz. on beş Ocak gibi orasını tamamlayıp müşterilerimize hizmet sunmayı hedefliyoruz. Amacımız Kepez'de, Çanakkale'de işte iyi marketler açarak müşterilerimize kaliteli bir hizmet sunmak. Müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda hareket ediyoruz. Amacımız burada müşterilerimiz marketimizde neyi görmek istiyorsa onu sağlamak. Hizmet sunmak istiyoruz eğitimli personellerimizle.
Bozcaada Forumu üyeleri Çanakkale Barosu Çevre ve Kent Hukuku Komisyonu üyelerini ziyaret ettiler. Baro İdari Binada gerçekleşen ziyarette Çanakkale bölgesindeki bir bölü yüz binlik imar planı tartışılarak karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuldu. Çanakkale'nin Lapseki ilçesinde pazarda satılan dev mantarı görenler gözlerine inanamadı. Yaklaşık bir kilo ağırlığındaki pırnal mantarı ilgi odağı oldu. Lapseki ilçesinde cumartesi günleri kurulan halk pazarındaki dev pırnal mantarı herkesin ilgisini çekti. Lapseki'nin Kırcalar köyünden gelen Mehmet Önder yaklaşık bir kilo ağırlığındaki dev pırnal mantarıyla tezgahını açtı. Kilosu on liradan satılan mantarlara vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Mantarları kendisinin yetiştirdiğinin ve otuz yıldır bu işle uğraştığını söyleyen Önder, "Mantarı Kırcalar köyündeki tarlamdan topladım. Bunu kendi tarlamda hayvanlara yedirmeden büyüttüm. Görenler gözlerine inanamıyor. Biz buna pırnal mantarı diyoruz. En lezzetli mantarların başında gelir" dedi. Küçük çocukların elinde zor tuttuğu kiloluk mantar pazarda alıcısını bekliyor.